Her sabah doğan güneşe örnek verebiliriz. Kalbinde o aydınlığı bulmaya bak. O aydınlık kalplerde bir tevhid nurunun sabah müjdecileri gibi çıkacağı zamanı düşün. O kalbinden doğacak güneşin doğduğu gibi ve o doğacak güneşin adı tevhid nuru. Buna marifet nuru da denir. Muhabbet nuru da denir arkadaşlar. Aşk nuru da denir. O sabahı bekle. Şartlarını yerine getir ve o marifetullah güneşinin doğacağı günü bekle. Onların doğuracağı burç hangi burçtan doğar? Sabah aydınlığının artmaya başladığı zamana yemin ederim. Sabah aydınlığının başladığı zaman. Bir dünyamızın var mı sabah aydınlığı? Bir de bak karanlık içinde olan gönlümüzün aydınlığı varmış. Oraya aydınlık doğdu mu sabah oluyor burada.